Ameliyatı düşünen bir hasta yakınıyım. Yaklaşık kırk beş yaşlarında biliyorsunuz ve çok fazla kilolu. Ee, çok yoğun bir iş temposunda çalışıyor. Bu ameliyatın önceki hazırlık dönemi, ameliyat ve ameliyat sonrası bu kadarcık beslenmeyle yoğun iş temposuna geri dönecek mi? Ee, zihinsel olarak ve motivasyon olarak, çünkü çok büyük bir grup
Kim olduğunu
iş başında diyelim. Hayır, kim olduğu için değil, e, e, bu iş hayatına nasıl devam edecek?
anlamı yok.
Bu kadarcık beslenmeyle ne olacak?
Çok daha rahat devam ediyor. Bir dakika verin bana.
Bilmek istemiyorum ama devamlı sorduğu, size de sordu, ben buraya gelirken bana da sordu, komplikasyonlar.
Ama şimdi bilmiyorum, mesela beyefendiden daha mı yoğun? Yani herkesin kendine göre göreceli olarak çok aktif iş hayatları var. Yani e, şimdi e, bu ameliyatın, şimdi şunu çok iyi anlaması lazım herkesin. Bu ameliyat, şimdi morbid obezseniz, morbid obezseniz e, ki hanımefendi vücut kütle indeksi belki de elliye yakın, kırk beş elli arası galiba. Yani iki kilosu. E, morbid obezitenin üstüne yüklediği, üstünüze yüklediği risklerden ve problemlerden ölme ihtimaliniz, çok net konuşayım kendisi burada olmadığı için, ameliyatın risklerinden çok daha fazla. Ayrıca bir başka örnekte İsveç'te, ki İsveç'ten yapılan çalışmaları biz çok böyle dikkatle okuruz, iki kere okuruz. Çünkü İsveç'te doktorlar arasında maddi çıkar çatışması çok azdır. sekiz milyonluk bir ülke İsveç, herkesin sağlık sigortası var. Oradaki doktorlar arasındaki yarışma prestij nedeniyledir. Daha iyi yazı yazı. O, o yüzden şişmanlarla ilgili Swedish Obese Subject diye yirmi yıllık bir çalışmanın sonuçları yayınlandı son beş yıldır değişik aşamalarda. Ameliyat olan hastalar, hani bin hastayı ameliyat etmişler, yirmi yıl izlemişler, bin hastayı da ameliyat etmemişler, diyetle falan yirmi yıl izlemişler. Ameliyat olan grup, ameliyatın oluşturduğu risklere, komplikasyonlara, bütün her şeye rağmen on beş yıl daha çok yaşıyor. Yani böyle düşündüğünüz zaman binde birlik muhtemel bir ölüm oranı o kişilerin on yıl içinde başka nedenlerden, şişmanlığa bağlı nedenlerden ölme oranından çok daha düşük olduğu için bu ameliyatlar dünyanın her yerinde böyle koşar hızda yaygın bir şekilde yapılıyor.
Yani nasıl mesela şimdi mesela morbid obezsiniz diyelim ki diziniz problem oldu, a, a, yaşınızda altmış oldu, diz, diz protezi gerekti. O ameliyattan ölüm riski daha fazla. Yüzde bir, iki falan. Morbid obezsiniz, koroner damarınız tıka, tıkandı, koroner bypass ameliyatı olmanız lazım. Koroner bypass'ın ölüm oranı yüzde iki üç arasında. Nerede binde bir, nerede yüzde üç yani. Binde birden yüzde üç defalarca fazla bir rakam. Dolayısıyla o korkuları anlıyorum. Ama o korkularım bizim bu anlattıklarımızdan sonra çok fazla korku olmaması gerekiyor. Bizim ona yapabilecek bir şeyimiz yok yani. Böyle hani e, ne bileyim ben yüksekten korkmak gibi. Yani yüksekten anormal korkarsanız büyük gökdelenlere çıkamazsınız yani. Yapacak bir şey yok ama nedir onun riski? Bir riski yoktur aslında. Yani o hastaların o dönemdeki o, o düzeydeki şişman olanların e, bundan korkmamaları gerekiyor. Çünkü mevcut durumları daha korkutucu ama bunu algılamaları lazım. Ameliyattan sonra iş durumuna gelince e, yani e, neticede çok e, belki de kapasitesi yetiyorsa e, yirmi misline çıkarabilir işini. Kazancı o kadar büyük olur ki ya aklınız durur yani. Bunu da burada en iyi kendi hastalarımız söyler. Yani üç, üçüncü, dördüncü gün hastaneden taburcu olunuyor. Sen konuş abi, sen hiç konuşmadın.
İsmim İbrahim Artar. Ben inşaat mühendisiyim. elli dört gün falan oldu bu ameliyat olalı. Ben hanımefendinin sorusuna çok net bir cevap vereyim. Ben üç gün sonra hastaneden çıktım. dördüncü gün işbaşı yaptım. İlk bir iki gün sadece bir sürekli ayakta olduğumuzdan dolayı hafif yorgunluklar oldu. Çok nadir az bir yorgunluk. Ondan sonra daha iyi tempoyla çalışmaya başladık. Ben dördüncü gün denize girdim. Ondan sonra yani her, yapamadıklarımı yapmaya başladım. Ee, sağlıksal hiçbir sıkıntı çıkartmıyor. Hele hele aktiviteniz daha da artıyor. Daha hareketli oluyorsunuz. Ben daha çok bekliyordum. Yani ben herhalde bir on on beş gün iş yapamam, çalışamam, hiçbir işle uğraşamam diye bakıyordum ama üçüncü gün sonunda çok rahat çalışmaya başladım. O kadar net söylüyorum yani. Ben bu ameliyattan sadece şöyle bir ufak bir sıkıntım var hocam. Üşüme başladı bende. <laughs> Yani biraz belki de insana döndüğümüz içindir. <laughs> Onunla alakalı. Başka hiçbir sıkıntım olmadı.
Evet, ben e, iki buçuk ay oldu. dört Haziran'da e, yüz yirmi kilodan doksan iki kiloya kadar yaklaşık indik. E, pişmanlık var. E, daha önce ameliyat olmadığım için pişmanlık var. Yani e, o şekilde yaklaşmak lazım. Sabah kalkıp aynaya baktığım zaman iyi ki ameliyat olmuşum diyorum. Yüzümü yıkayıp geliyorum, o iyi ki ameliyat olmuşum diyorum. Yani yaşam tarzımız tabii ki değişti. Hareketimiz tabii ki değişti. E, ameliyat olmadan önce her gün bir avuç ilaç içiyordum. Diyabet, e, şeker ilacı yani e, tansiyon ilacı, işte lipid ilaçlar, karaciğer yağlanmasıyla alakalı ilaç.
Karaciğer yağlanması.
Ameliyattan sonra hiçbir şekilde ilaç içmiyorum. Sadece mide koruyucu pulset.
Hocamızın önerisiyle ve vitamin.
Sleeve gastrektomi yapıyorsunuz. üç gün sonra insülin bağımsız hale geliyor hastalar. üç gün sonra. Kilo kaybını takip etmiyor diyabet üstündeki etki. Yani diyabet üstündeki bu ameliyatın iyileştirici etkisi kilo kaybından sonra olmuyor. Tamamen hormonal mekanizmalarla nöroendokrin bir, bir takım pathway'lerin bloke edilmesiyle tam nedeni bilinmiyor. Diyabet derhal ortadan kalkıyor. Ve dolayısıyla hani ne insülin vermiyoruz. O yüzden hani diyabetle ilgili bir sıkıntımız hiç olmuyor.